Selam millet, T D taktik günlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorum seviyorsunuz, sevdiğiniz için devamını da getireceğim. Hatta ayrı ayrı bazı tankları tekrardan da ele alacağım. Diyerekten bugün e, birbirinden farklı beş tane ağır tank, ağır tank demişim. beş tane T D ile, daha doğrusu tank savarla beraberiz. T D diyeceğim, daha kolay söylemesi abicim. İlk tankımız Obje iki yüz altmış sekiz. Benim oldukça keyif aldığım, oldukça sevdiğim, çok çok da güzel demeçlerle oynadığım bir tank açıkçası. Birçok şey geliyor çünkü. Gerçekten en büyük sevdiğim özelliklerden bir tanesi çok ufak olması sebebiyle kamuflaj oranının çok yüksek olması arkadaşlar. Yani birçok yerde pustuğunuz müddetçe spot yemiyorsunuz. Şimdi bu haritada iki yüz altmış sekize ne yaparsınız? En sol tarafa çıkmayın abi. Unutun orayı. Boktan bir yer orası abi. Orayı unutun. Nereye çıkın? Şu an göstereceğim yere çıkın. Ee, şuradan şu vaziyette bazen zorlanabilirsiniz ama bu noktadan çıktığınız zamanlarda buraya çıkabiliyorsunuz arkadaşlar ve haritanın e, sol tarafta olduğu gibi her tarafını görebiliyorsunuz. Bu tarafın sadece avantajı e, diğer sol tarafta olduğu gibi kolay bir şekilde spot yemiyorsunuz. Buradan karşı taraftaki M V O'ya gerçekten şanslı bir atış yaptım. Obje iki yüz altmış sekiz aslında pustuğunuz zaman da öyle milimetrik atışlar, nokta atışlar yapabileceğiniz bir T D değil. Klasik bir Rus topuna sahip bir tank açıkçası. Ama yine de, e, özellikle birçok haritada ben bu tankta geride kalmayı, daha doğrusu yatmayı seviyorum. Çünkü kamuflaj oranı çok iyi abi. Spot yemiyor. Gerçekten yemiyor. Hele şöyle bir çalının içine girdiyseniz değmeyin keyfime yani. Sabaha kadar yatarım ki yatmayı sevmeyen bir insan olarak. Ama iki yüz altmış sekize gerçekten işe yarıyor. Şimdi rakibin medium tankları bizim medium tanklara göre biraz daha iyi olduğu için kendimi bir tık daha geriye attım. Şuradan elli B geçiyor. Bir atış yapar mıyım? Burada vurdum. Gayet güzel bir şekilde elli B'yi vurdum. Ee, derken mediumlar geliyor. Geldiği için kendimi bir tık daha geri attım. Atış yaparsam spot yerim yalnız. Çok yaklaştı. Şu an atışı yapacağım. Sonra, az sonra geriye atlayacağım. Yaptığım gibi gördüğünüz gibi direkt geriye atlıyorum. Çünkü bu kadar yakından da spot yememe şansınız yok. Şimdi ne yapacağım? Diğer tank da ölmek üzere. Burada bir tane A F K var F V. Onu kullanıp damage yapacağım. Yani bana basarlarsa da ölürsem de ölene kadar güzel damage yaparım en azından diyerekten şimdilik beklemeyi tercih ettim. Derken bizim tank ölmüyor gibi abi. Sanki buradan yüz yirmi bir B'ye bir atış yapar mıyım? Yaptım. Ölecek o Kranvagn de. En azından bayağı bir şey yaptı. Uğraştı dediğinde orada derken elli B, e, aldı. Burada hiç beklemediğim bir şekilde F V doğdu abi. F V doğduğu için saldırı komutu verdim dedim. Belki benle gelir. Aşağıdan gelen bir de standart var. O gerçi gelene kadar ölebilir. Çok yanlış yerden geliyor ama en azından burada üstünlüğü sağlayabiliriz. Yok, Sheridan'mış o, pardon. Güzel, Sheridan da geldi. Şimdi şuraya gelen bir tank vardı. Az önce D'ye giren bir tank vardı. O yüzden onu bir yakalamayı deneyeceğim. E, şu an hareket kabiliyetimi kullanmaya başladım. E, Vickers Light orada. Dönebileceğim inşallah. Döndüm. Burada Vickers Light'ı aldım ve maç dört üç durumuna geldi. Soldan gelen bir de Foch var. Bunu beklemiyordum ve maalesef ki e, damage'i yedim. iki yüz altmış sekiz bakmayın abi şu anki pozisyona. iki yüz altmış sekiz troll zırha sahip. iki yüz altmış sekiz sektiriyor abi. Ee, sabit kaldığınız müddetçe tabii ki değer ama bunun haricinde genelde maç içerisinde birçok şans atış sektireceksiniz iki yüz altmış sekizde. Bir mermi daha yememek uğruna şu F V'yi yanıma almaya çalıştım. Derken güzel bir şekilde gitti önüne, atladı.
E, derken burada Foch gitti. Maç beş üç durumda, avantaj bizde beş dört oldu. Bir elli B var burada. elli B'yi alırsak rakipteki diğer tank Kranvagn çok uzaklarda. Bakalım şu elli B nerelerdeymiş. Soldaymış. Bir H'ye mermi gelir mi abi? Hemen H'ye geçtim. Yukarı doğru çıkmaya çalışıyor. Nereye gidiyorsun sen diyerekten yedi yüz on üçü koyup güle güle diyoruz. Ve geriye sadece bir tane e, ağır tank tarafında olan bir şey var. Yok, hatta A'ya girmiş adam, A'yı ele geçiriyor. bire üç kalmış, hala oradan üst ele geçirerek maçı alabileceğini zannediyor. Garip. Ona öyle olmayacağını bir gösterelim abi. Dediğim gibi iki yüz altmış sekiz birçok haritada, yani tabii ki pusamayacağınız haritalar da olacak. Onda bile e, iş yapacaksınız kesinlikle. Biraz daha geri planda oynamanıza fayda var ama benim oynayış şeklimi merak ediyorsanız ben birçok haritada, haritaların yüzde yetmişinde sekseninde e, Obje iki yüz altmış sekizde yatmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir kamuflaj oranına sahip. Kolay kolay spot yemiyor. E, arkadan elimden geldiğince destekte bulunmaya çalışıyorum ki yanlış hatırlamıyorsam üç bin altı yüz üç bin beş yüz civarlarında oynuyordum. Bakayım abi. Ki bakın ben bu demeçleri bir de basın hesabında yapıyorum. Yani basın hesabı benim gırgır yaptığım, e, Twitch canlı yayınlarda takım, takım yaptığım e, bir hesap. E, ona rağmen iki yüz altmış sekizin iş yaptığını kesinlikle gösterebilirim. Hori maçına geçmeden önce merak ettim birkaç da oynamışım ya. Çünkü hatırladığım kadarıyla en yüksek oynadığım tillerden bir tanesiydi iki yüz altmış sekiz. Bir bakacağım, aklıma takıldı şu anda. Şöyle bir seviye on T D'leri bir seçelim abi. Bir dur abi, konteynerlarına başlatma ya. Video geçiyor burada, video. Millet video izliyor. Tanklar. O üç bin yedi yüz yetmiş beşte oynuyormuşum abi. Gerçekten çok yüksek demeçle oynuyormuşum. Ben daha düşük diye düşünmüştüm. Şimdi ikinci tankımız Hori. Ee, Hori biraz daha farklı bir tank. Öyle yüksek bir kamuflaj oranına sahip bir tank değil açıkçası. Burada C'yi ele geçirdikleri için bir bekleyeyim dedim. Belki biri spotlar diyerekten. Derken spot yedi. Ben spotlayamadım muhtemelen. Ee, burada çok yanlış. O C'ye girmeyin abi. Rakipteyken o C'ye girmeyin. Eğer işi bilen bir adam varsa şu önümdeki e, çalıya gelip oraya spotlar ve dünyanın damage'ini yersiniz. Şimdi Hori'nin oynama stili biraz daha farklı açıkçası. Yani Hori ile daha çok pozisyon değiştirmek, pozisyon kollamak üzerine oynayın. Ee, zırhı yok mu? Zırhı yine var. Ee, hatta birçoğuna göre belki Obje iki yüz altmış sekizden daha iyi zırha sahip ama güven verecek bir zırha sahip değil açıkçası arkadaşlar. Gideyim e, bir E üç gibi şurayı tutayım diyebileceğiniz bir tank değil. Hori ile pozisyon değiştireceksin abi. Hori'nin hareketli kabiliyetini kullanacaksın. Daha sonra e, bu arada şu blind'ım galiba girdi. He. Yani bakın Progetto mu oradaydı? E, galiba girdi o damage'im. Neyse maç sonu bakarız. E, Hori dediğim gibi e, inanılmaz yüksek de bir delişe sahip olduğu için A P M ile üç yüz ondu galiba. E, delmekte herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız ama oyun stiliniz daha çok e, tankın hareket kabiliyetini kullanmak üzere olsun. Şimdi geldim şu çalıyı kullanıp bakalım şuradan herhangi bir atış yapabilecek miyim? Orada bir süper Conqueror var. Haydi abicim çıkar göster kendine. Taretten delemem ama yanından delebilirim. Derken buradan ince bir atış yaptım. Hemen geri çekiliyorum. Atış yaptığınız zaman buradan spot yersiniz. Yapmadığınız müddetçe yemezsiniz arkadaşlar. E, bir sıfır gerideyiz. E, şimdi tekrar oradan çıkmak birazcık riskli olabilir. Emin de olamadım şu an ne yapsam. E, elli benin de ne yaptığını anlamadım. E, pozisyonu değiştirmeye karar verdim.
Çünkü base'ten gelen birkaç tank gördüm orada abi. Bakın üşenmeyin bu tarz durumlara. Altınızdaki tank Hori ise üşenmeyin. Hori'nin zaten oynayış stili e, bu şekilde yüksek damage'ler yapabilirsiniz bu tankta. Pozisyon değiştireceksiniz. Bakın yüz kırk yakaladım burada. Az önceki yerimde kalmış olsaydım belki Süper Conqueror'da bir vuracaktım. Bir tane yiyecektim. E, sonuçta adamın artık radarına girmiştim. Benim orada olduğumu biliyordu. E, bu yüzden orada olduğumu bildikten sonra ben aynı yeri kullanmamaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Altındaki tank Hori ise. Şimdi yüz kırkı alırım diye geldim ama yüz kırk yardıra yardıra kaçıyor abi. Buradan bir atış maalesef ki adam akıllı nişan alamadığım için vuramadım. Şimdi maç iki iki durumunda bekliyorum, burada spotumun geçmesini bekliyorum. E, çünkü şu noktadan, yani daha doğrusu birazdan gideceğim noktadan e, ileriye, yani C üstünün oradaki rakibe atış yapmayı deneyeceğim. Şu an spotum geçmiştir galiba. Evet. E, ne yaptım maçın başında? Gittim sağ tarafa. Daha sonra geri geldim. E, şimdi tekrardan bu noktayı kullanıp e, pozisyon kolluyorum açıkçası. Yani bunu birçok tankta zaten yapıyorsunuz. E, sadece Hori gibi tanklarda biraz daha fazla yapmanız gerekiyor. Öyle söyleyeyim ben sizlere. E, derken buradan Süper Conqueror'a bir tane vurdum. altı yüz otuz sekiz gayet de güzel çekti. beş yüz kırk vuran bir tanka göre. E, aradaki mesafeyi koruyorum ki spot yemeyeyim diye. Yalnız sol tarafta daha rahat bir rakip olan bir E yüz gördüm. E, şimdi Süper Conqueror'a bir atış daha yapar mıyım diye baktım ama baktım çok alakasız bir yerde. Burada E yüze geldim. E, ince bir atışı vurdum ama ince olarak gitmedi arkadaşlar maalesef ki. E, şu an can puanımın verdiği yükseklikle gidiyorum. Normalde bu kadar gitmem. Bakın güzel nişan aldı adam. E, Hori'ye sektirmez. Böyle değer. Ama sorun değil, can puanım yüksek ve ondan daha hızlı dolduracağım için e, bu noktaya geldim. E yüzü almak için E yüzü aldıktan sonra hızlı bir şekilde ilerleyip son tanka gideceğim. Taretinin sağ ama burada da şansıma düşük çekti arkadaş. Vay arkadaş ya. İkinci mermi de yiyeceğiz. Aynen, ikinci mermi de yedik maalesef ki. Burada şanssızlık düşük çekti. Görüyorsun değil mi? Her yeri simsiyah E yüzün ya. Hori'nin bu özelliğini çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten deliş çok yüksek. Yani E yüz gibi bir tankın her tarafı böyle simsiyah gözüküyor size. Son bir tank kaldı. Bakalım yakalayabilir miyiz? E, demek çıkar mı oradan? Belki A F K'dır diyerekten buraya geldim ama A F K olmadığını görünce şu an hızlı bir şekilde buraya geldim. Yani haritanın neredeyse basmadığım bir noktası kalmadı değil mi arkadaşlar? Bunu gördünüz. Yani Hori ile bu şekilde oynadığınız zaman da damage bir şekilde çıkıyor. Aha, galiba A F K. Yok ya, hareket ediyor. Emin olamadım şu anda. Hareket ediyor ama şey pingi var adam. Çok alakasız bir yere atış yaptı çünkü. Buradan yakaladım. Bir atış yaptım. Aslında H mermi de sokabilirdim. Ee, dur abicim dur. Vurmayın lan adama. Vurmayın. Yanına geçiyorum vurmasınlar diye. <laughs> Damage yapamadım çünkü. Evet, bir H mermi geliyor mu? Hop. Girdi. yedi yüz yirmi iki güzel. En azından son damage'de. Bakın dört bin beş yüz otuz iki yazıyor ama beş bin seksen yedi vurmuşum. Gördünüz değil mi? Progetto'ya attım, blind girmiş arkadaşlar. Ki bu da gerçekten zor bir blind'tı. E, ama vurmuşuz o blind'ı da. Hori'yi de bu şekilde geçtikten sonra üçüncü tankımız Foch Destroyer'la. Evet. Canım ciğerim Foch'um.
Foş foş. Şimdi bu tanka özel ayrı bir video yapacağım. Zaten zamanında da yaptım ama bir tane daha yapacağım. Yapmaya doyamıyorum abi. Çok çok sevdiğim. Ee, ilk maçımız iki yüz altmış sekizde, ikinci maçımız Hori ileydi. İkisiyle de alakasız bir tank abi. Onu söyleyeyim. İkisiyle de alakasız bir tank. Foh'u bir tankla karşılaştıracak olsam daha çok E üç ile karşılaştırırım. Çünkü ben bu tankla inanılmaz agresif bir şekilde oynuyorum. Ve bu agresifliğin e, şeyini bana veriyor. Meyvelerini veriyor. E, tamam belki bir Obje iki yüz altmış sekiz kadar, bir dört bin beş kadar yüksek damage'le oynayamıyorum. Oynayamıyorum da gerçekten. üç bin üç yüz seksen ile oynuyorum. E, belki bu kadar agresif oynamasam e, daha yüksek damage'ler yapar mıyım diye düşünmüyor değilim ama gerçekten de Foch yüz elli beşin e, oyun stili buna çok yakın. Metlerle yardırın. Abi ilk seçeneğiniz metlerle yardırmak olsun. Yardıramıyor musunuz? Metlere güvenmediniz mi? Met tarafında kimse yok mu? Ağır tank tarafına gidin. Ama ağır tank tarafına gidip yani tank şöyle oynanacak bir tank. E, gerçekten hareket kabiliyeti inanılmaz güzel. Yani bu yüzden e, gidip bir ağır tank tarafında ağır tanklarla birebir kapışmaktansa hareket kabiliyetini kullanıp medium'ları e, duman etmek daha keyifli oluyor. Çünkü medium tankların delişleri daha düşük oluyor. Foch yüz elli beşin kötü bir zırhı yok. E, güzel bir zırhı var. Ağır tanka karşı da sektirir. E, ama gidip de ne bileyim bir I S dörde bir E yüze böyle dümdüz durup zırh oynamam açıkçası. Siz de oynamayın arkadaşlar. Dediğim gibi Foch yüz elli beşte öncelik tercihiniz e, medium tanklarla gitmek olsun. E, çünkü yetişemeyeceğiniz bir durum yok. Gerçekten çok hızlı bir tank. E, yardıra yardıra gidersiniz. Yani e, kimse gitmiyorsa bile bekleyin, maçı bir kollayın. Baktınız oradan kimse gelmiyor. E, yine oradan gidin. E, ben genelde çok agresif oynuyorum Foch'u. Gerçekten e, yardırıyorum. E, hiç umursamadan yardırıyorum. Buna rağmen yani e, adam akıllı taktik yapmamama rağmen e, maçın sonuna bakıyorum. En kötü maçım üç bin damage arkadaşlar. Gerçekten bu keyfi bana çok yaşatıyor. Yani Foch yüz elli beşte diğer tipler kadar vuramasam da Foch yüz elli beşten aldığım keyfi diğer tiplerin çoğundan alamıyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Ee, bir de şöyle bir şey var. Benim ee, bakın Hori'de de hareket kabiliyeti vardı. Foch yüz elli beşte daha fazla hareket kabiliyeti var. Foch yüz elli beşte bir de ekstra olarak e, daha iyi zırh var Hori'ye göre. Yani sektiriyor. Özellikle karşınızdaki tank medium varsa mesela. Bu yüzden ben medium tarafını çok fazla tercih edin diyorum. Ee, yani hem çok hızlısınız, e, kendi takımınızdaki mediumlarla aranızda mesafe olmayacak kadar hızlısınız. Hem de deli gibi sektireceksiniz o tanklara karşı. Bir de gidip yardıra yardıra böyle iki tane e, beş yüz altmışı vurduktan sonra adam bir afallıyor açıkçası. Yani özetle e, agresif oynamaya son derece müsait, haritaya gezmeye son derece müsait. E, gerçekten keyif alacağınız bir tank. Ayrıyetten bir videosunu çekeceğim. Maçlarını bile hazırladım. Yani Foch yüz elli beşe böyle ayrı video çekmekten ayrı bir keyif alıyorum. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Muhtemelen bir dahaki hafta falan koyarım. Ee, ama dediğim gibi lafın özü herhangi bir harita değil. Yani benim bu tankla yaptığım maç var mı? İnanılmaz nadirdir. Yani gerçekten inanılmaz nadirdir. Takımım çok kötüdür. Böyle hiçbir yerden hareket etmiyordur. Ee, T D haritasıdır. Belki yatarım ama maçların yüzde doksan beşinde arkadaşlar ben Foch yüz elli beş ile e, Yardırarak oynarım. Bunların yüzde doksanında met tarafını tercih ederim. Eğer takımımdaki metler de gidiyorsa oradan. E, çünkü o tarz maçlarda genelde kazanıyorsunuz arkadaşlar. E, Foh'u arkasına alan metler ayrı bir güven, güven oluyor böyle. Genelde rakip de onu görünce bir korkuyor açıkçası. Evet, e, oynama stili genelde bu şekilde. Dediğim gibi ayrı bir video yaptım, zaten detaylı bir şekilde daha da bahsederim. E, ama bu maçı bu şekilde noktaladık. beş bin seksen dört damage'de. Dördüncü tankımız F V dört bin beş. Yine en yüksek damage'de oynadığım tanklardan bir tanesi dört bin beş. Bunu da söylemeden edemeyeceğim çünkü gerçekten güzel damage yaptım. E, iki yüz altmış sekiz ile aynı mı? Şimdi tekrardan tablet açmak istemiyorum ama o civarlarda arkadaşlar. Şimdi çok çok daha farklı bir oyun stili var. Şimdi bir dur. Hori iki yüz altmış sekiz, e, Foh, bunların genelde benzer oyun tarzları var. iki yüz altmış sekiz burada kamuflaj ile ayrılıp biraz daha pusmaya yatkın bir tank olsa da o da aslında metlerle yardırılabilecek bir tank ama dört bin beş çok daha farklı. dört bin beş biraz daha böyle bir grill tarzı. Yatılacak mı? Yatılabilir. Yani pusabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kal-, kalmış bir olay. E, yatmayın kesinlikle demiyorum. Ama benim oyun tarzım dört bin beşte biraz daha böyle ikinci planda kalıp, gerçi bu maçta birazcık birinci planda kaldım. E, ama arkamdan gelen tankların verdiği gazla geldim ben buraya. Ama daha çok oynama tarzınız rakip, e, takım arkadaşınızdaki ağır tanklar damage'i, e, üzerine almışken siz çıkıp üç tane şarjörünüzü boşaltıp daha sonra geri plana alacaksınız kendinizi. Altın kural, üç atış yapacaksınız, bir atış yiyeceksiniz arkadaşlar. E, şunu da mutlaka kullanın. Bakın mutlaka diyorum. E, ben bu tankta bir tane, e, şey kullanıyorum. Tamir kiti kullanıyorum. İkinci kullandığım tamir kiti motor ivmelendirici. Motor ivmelendiricinin de hormonlu motor ivmelendiricisi. Çünkü gerçekten onunla çok hızlı bir tank haline geliyor. Üçüncüsü de, e, mermi geçişinizi üçten iki nokta bir saniyeye indiren, e, sarf malzemesi arkadaşlar. Bu da çok etkili gerçekten. Bastığınız zamanlarda mermi geçiş aralığınız üç değil iki nokta bir saniyeye iniyor. Şu anda da göreceğiniz üzere. Burada geldim üç tane mermiyi proketeye vurdum. Geri çekiliyorum. E, dediğim gibi genel olarak yapacağınız nokta maçı kollamak. Nerede damage yapabileceğiniz, yani üç mermi doldurduktan sonra kendinizi coverlayabileceğiniz bu bir alan olması lazım. Mesela oraya iki yüz on beş B gitmese şu anda ben oraya gitmezdim tek başıma. Çünkü iki tank var. Ne yapabilirim? Şarjörü boşalttıktan sonra öleceğim ama burada bir iki yüz on beş B olduğu için bunun verdiği gazla geldim. En azından, e, o adamlara şarjörü boşalttıktan sonra, e, beni kollayabilecek veya arkasına kaçabileceğim bir tank var. E, burada yüz yirmi biri çektim gördüğünüz gibi. Şimdi geriye çıkabilirim. E, iki yüz on beş B olmasaydı o I S dört ben doldurana kadar beni almıştı. Bu yüzden dediğim gibi bir ağır tank olacak yanınızda. O ağır tank olduktan sonra atışı yaptıktan sonra bekleyin. Atış yaptı ya I S dört. Bu sefer çıkın üç şarjörünüzü boşaltın. Gerçi bu sefer henüz doldurmamıştım. Birazcık riskli çıkıyorum ama, e, ilk mermiyi vurdum. Bir mermi yiyeceğim galiba. Aynen yedim. İkinci mermiyi vurdum. Son mermi de geliyor mu abi? Son mermiyi de vurdum. Burada I S dörtün canını bayağı bir indirdim. Artık dedim iki yüz on beş B olay sende. Ben, benim işim bitti. Git abi bu adamı al.
Benim işim bitti ama alacak gibi de değil sanki ya. Çünkü bir mermi sektirdi sanırım. Burada neyi bekleyeceğim yine? Yine beklediğim nokta I S dördün atış yapması. Bana değil, iki yüz on beş B'ye. Atış yaptıktan sonra o adam bende. Attı şu anda, gitmem lazım. Arayı da kapattı iki yüz on beş B. Geldim burada zaten bir atış durumuna gelmiş. I S dördü çektim. Genel olarak yapmanız gereken, e, dediğim gibi maçın durumuna göre değişiyor ama, e, ikinci planda oynayın. Ağır tankların arkasında şarjörünüzü boşaltın, geri çekilin. Kendinizi coverlayabileceğiniz bir nokta mutlaka olması lazım. Bunun haricinde oldukça hareketli bir tanktan özellikle motor ilmendiricisini kullandığınız zaman çok kolay bir şekilde pozisyon değiştirebilirsiniz. Yani, e, sabit de kalmayın. Ağır tankların önünden gidip daha sonra o noktaya sabitlemeyin kendinizi. O noktadaki rakiplere odaklanmayın. Pozisyon değiştirmekten kaçınmayın abi. Ne kadar ölseniz de, ne kadar zırhınız olmasanız da, ne kadar koca kafa olsanız da damage yapıyor abi. Ee, yani bu yüzden pozisyon değiştirmekten korkmayın dört bin beşte. <clears throat> Tabii gidip dört tane tankın arasına atlamayın pozisyon değiştirirken, kastım bu değil. Şimdi maç bitti. Ee, en azından üç mermi boşaltayım. Bakın mesela oradaki adamı şey yaptım. E, Grill'e burada üç mermiyi de boşalttım. Son mermi de geliyor mu? Geldi. beş bin dört yüz yetmiş iki damage'i yaptım. Maç gitti, yapacak bir şey yok. Artık dolduramam da bu dakikadan sonra. Ee, çok büyük kafanız var. Kolay spot diyor arkadaşlar. Kamuflaj oranı çok kötü. Bu yüzden çok fazla pusmanızı tavsiye etmem. Kafadan da H mermi yiyor bu arada. Bu yüzden bu şekilde oynarsanız ama başarılı olabileceğinizi düşünüyorum. Yeni oyunculara önereceğim bir T D değil. Ee, iki yüz altmış sekiz veya Foh'u yeni oyuncuya öneririm ama dört bin beşi önermem. Diyerekten bu maçı da geçtik. Son maça geliyoruz. Son maçımıza neyle oynuyorduk abi? Hatırlayamadım valla. Valla. <laughs> Evet. Grill on beş. Sabaha kadar pusu <laughs> dermişim. Şaka yapıyorum. Ee, pusmaya çok e, elverişli bir tank. Kamuflaj oranından değil. Çok güzel bir topu var. Ee, gerçekten e, ama inanılmaz da boktan bir zırhı var. E, dört bin beşten daha kötü bir zırha sahip. Öyle söyleyeyim ben sizlere. E, oyun stili biraz daha e, oyuncunun tarzına göre değişir. Ben Grill'i hiç pusmadan aktif şekilde oynayan oyuncular da gördüm. Ve başarılı olan da gördüm. E, benim oyun tarzım ikisinin ortası. Haritasına göre pusuyorum. E, pustuğum haritada maçın durumuna göre hareket ediyorum. E, yani dediğim gibi ikisinin ortasında ben. Ben e, Grill'e her maçta aktif bir şekilde e, vurkaç durumunda oynamıyorum şahsen. Ben bunu söyleyeyim. Ama bu sizin oyun tarzınıza göre değişebilir. Onu yapabilirsiniz de. E, ama bunu yapan oyuncular genelde çok daha tecrübeli oyuncular. E, ama ben, ben de mesela tecrübeli olmama rağmen ben tercih etmiyorum. Çünkü çok güzel top var arkadaşlar. Gerçekten güzel top var. Ve haritasında e, ebesinin nikahındaki haritanın diğer ucundaki adamı vurabilirsiniz bu tankla. Bu yüzden ben genelde eğer ki pusulacak harita varsa bakın şu atışı birçok tankta yapamazdınız arkadaşlar. Çok net söylüyorum, yapamazdınız. Obje iki yüz altmış sekiz yapamazdınız. Ee, benim genelde yaptığım dediğim gibi maçın durumuna göre genelde e, pusulacak bir harita varsa pusuyorum. E, ama pusulacak bir harita yoksa zorlamıyorum şansımı yatmak için, uzaktan demek için. E, hareket ediyorum. E, rakip bana odaklanmadığında çıkıyorum, atışımı yapıyorum. Şimdi Sol tarafta iki tank var. üç tank var hatta. Bizim tanklarımız da biraz daha geride bekliyorum. E, hala e, bir de oldukça hareketli bir tank. Yani e, tehlike size gelmeden kaçabileceğiniz bir durumdasınız. Derken buradan hiç beklemediğim şekilde V K çıktı. Spot yemedim. E, kamuflajım da devrede ama yemişim lan. Ana ben yemedim zannettim. Yemişim valla. Yemem diye düşündüm. Acaba kamuflajım mı devrede değildi? E, bu arada e, kamuflaj ağını da kullanın donanımda bunda e, grill'de. E, çünkü sadece taretinizi döndürdüğünüz zaman kamuflajınızı kaybetmiyorsunuz. Şimdi e, spotlandığım için pozisyonumu değiştirdim. Aslında orada kalabilirdim ama sol taraftaki mediumların da çok fazla böyle bir güven vermediler bana. Bu en azından şu ne yaptığını bilmeyen V K'ya atış yapayım dedim. Buradan bir atış daha yaptım. E, maç sıfır sıfır durumunda iki K hasardayım. E, burayı almamız lazım ya. Burada iki tank var sadece. Şimdi bekliyorum. Ne yapsam, e, ne, ne yapsam ne etsem karar veremedim. Ama artık pusmayı bıraktım. Dediğim gibi. E, aslında bu maçta biraz daha bekleyebilirdim. E, daha avantajım vardı ama e, o spot dedikten sonra dedim artık gideyim, boş ver. Maçta iki sıfır oldu. Bizim metler tam var ya, metler iş başarı diyecektim. İki tane met öldü üst üste. <laughs> Gördünüz mü bilmiyorum ama hop dur. Nereye gidiyorsun sen? Su yüz yirmi iki elli dört dedim. <laughs> Aslında biraz daha geç söyledim bunu. <laughs> Ama çok güzel bir ammoyu da yapıştırdım. Maç artık beş üç durumuna geldi. Artık bu noktadan sonra hareket edeceğiz abi. Damage bulacağız çünkü. Damage lazım bize abi. Damage lazım. Nerede damage? Yani dediğim gibi grill e, biraz daha sizin oyun tarzınıza gelişmiş ama ben genelde eğer ki pusulacak harita varsa pusuyorum. Daha sonra maçın durumuna göre hareket ediyorum ama aktif bir şekilde de oynayabilirsiniz. E, buna engel değil. Çok güzel bir hareket kabiliyeti var çünkü e, aktif bir şekilde oynayıp sadece e, rakip size odaklanmadığında kendinizi coverlayabileceğiniz durumlarda çıkın, atışınızı yapın, geri çekilin. E, kullanabilirsiniz. Şimdi dört bin yüz yetmiş sekiz hasardayım. Bir tane V T var. Bir de tek atışlık bir tank var. O adamları bulacağım abi. Can puanı da çok düşük değil. Bir tane H yedim gerçi ama bu arada e, H mermiyi azaltıcı e, saf malzemesini de mutlaka kullanın bunda. Gerçekten artık kullanmayan kalmadı gibi bir şey. Şimdi bana bakmıyor abi. Geliyor H mermi. Geliyor. Geliyor. Hop yedi yüz vurdum. Bir de yaktım. Bir de yaktım. Ee, burada V T maçımı bıraktı. Ne yaptı bilmiyorum ama ben ikisini de almak için burada V T'ye vurmayacağım. E, objeyi alacağım. Objeyi aldım burada. V T de şaşırdı. Lan dedi ne yapıyor bu adam, arkama geçmiş orada objeyi alıyor dedi. Lan dedi ben buna bir tane daha vururum dedi. Ki harbiden vurdu. Sorun değil. O damage'i yiyince ölünce bildiğim için ben bu hamleyi yaptım zaten. Diyerekten videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım keyif almışsınızdır. Şimdilik görüşmek üzere.